Kanalımdan herkese merhabalar sevgili gençler. Ben tarih öğretmeni Osman Aksu. Hepinizin Ramazan bayramı mübarek olsun. Hayırlı bayramlar diliyorum. Bayramda bile olsa yanınızda olmaya devam edeceğim değerli arkadaşlar. Haydi bakalım, söz verdiğimiz üzere AYT Osmanlı Kültür ve Medeniyeti soru çözümüne hoş geldiniz diyelim. Ve güzel bir soru çözümü sizi bekliyor. Gelsin bakalım birinci sorumuz. Umarım hepiniz 25'te 25 yaparsınız arkadaşlar diyelim. Bakalım birinci sorumuz nasılmış? Evet. Kanuni döneminde yazdığı Kitab-ı Bahriye adlı eserinde dünyanın yuvarlaklığını, gelgit olayını, pusulanın kullanımını ve Amerika kıtasının varlığını ortaya koyan Türk denizcisi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın arkadaşlar, bütün özelliklerini vermiş. Çok güzel de bir dünya haritası vardır bilirsiniz. Bu söz edilen muhteşem denizcimiz Piri Reis'tir değil mi? Piri Reis. Cevabımız Bursa. Maalesef 90'lı yaşlarda birkaç tane iftiraya kurban giderek Kanuni döneminde idam edilen büyük bir denizcidir. Allah rahmet eylesin diyelim. Mekanı cennet olsun diyelim. Evet arkadaşlar, burada söz edilen denizcimiz Piri Reis'tir. Lütfen Barbaros'la Seyit Ali Reis'e lütfen düşmeyin arkadaşlar diyelim. Hadi bakalım. İkinci sorumuz gelsin. Çok güzel AYT sorusu olabilir arkadaşlar. İlk sorumuz. Evet bakın, bu da bir AYT sorusu yine. Arkadaşlar gerçekten AYT formatına birebir uygun sorular seçtim sizin için. Umarım size katkı sağlar. Osmanlı Devleti sanat anlayışı ile ilgili verilen aşağıdaki kavram ve anlam eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Bakın tezhip biliyorsunuz kitap süsleme sanatıdır. Burada ne demiş? El yazması kitapları süsleme sanatı. Doğru. Ciltçilik kitap dağılmasın diye ne yaparlar? Kitabı ciltlerler değil mi? Dağılmasını engellemek için. Evet. El yazması eserlerin dağılmasını engellemek için yapılan sanat dalı. Tamam, doğru. Nakkaş biliyorsunuz minyatür ustalarına, minyatür resimlerini çizenlere nakkaş denilir. Değil mi? Nakkaş minyatür yapan sanatçı, tamam. Hattat da öncelikle hat'a açıklayalım. Hat güzel yazı demek Arapçada. Hattat da bu sanatla uğraşan kişilere hattat deniliyordu. Bu da doğru. Lakin kakmacılık değerli taşlarla yapılan bir heykel sanatı değildir. Kakmacılık bir heykel sanatı değil. Ahşapın ve çeşitli malzemelerle bu ahşapın oyularak içine farklı madenlerden bir şeylerin koyulmasıyla yapılan bir sanat dalıydı arkadaşlar. Kakmacılık ahşap sanatıdır. Heykel sanatı değildir. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Cevabımız Denizli olacaktır sevgili arkadaşlar. Evet, çok güzel sorular. Öncelikle bir kere daha belirteyim ki arkadaşlarım, bu üniteden kesinlikle AYT'de bir soru geliyor benden söylemesi. Yani adam 2 yıldır kalemiye sınıfına takmış durumda ÖSYM amca. Belki de bu yıl Seyfiye'yi ya da İlmiye'yi soracak. Ama bir tane soru kesin soracak arkadaşlar. Onu biliyoruz. Evet. Üçüncü sorumuz gelsin bakalım değerli gençler.
Evet, Osmanlı Devleti'nde kazaları yönetmekle sorumlu olan kadıların, biliyorsunuz kadılar sadece adaletten sorumlu değil. Kadı aynı zamanda noterdir. Aynı zamanda belediye işlerini yürütür, kazalara bakar. Aynı zamanda bakalım kanun çıkartmak demiş. Kanun çıkartmaz canım. Kanun çıkartan nedir? Şer'i hukukta, şer'i hukukun kaynağı nedir? Kur'an'dır, sünnettir, icmadır, hadistir. Yani kadıların kanun çıkartma gibi bir yetkisi yoktur. Değil mi? Dolayısıyla bu kadıları aşar daha doğrusu. Dolayısıyla böyle bir yetkileri yoktur. Ne demiş sorumuzun kökünde? Görevlerinden hangilerini yaptıkları söylenebilir. Tamam. 1 ve 2 söylenebilir. 3 söylenemez diyelim. Cevabımız Ceyhan. Söylenemez deseydi cevabımız Bursa'ydı değil mi? Evet, aman dikkat. Gelsin bakalım dördüncü sorumuz. Evet, sabah sabah bomba gibi sorularla huzurlarınızdayım. Evet, dördüncü sorumuz. Bakın işte arkadaşlar az önce de söyledim ya, 2 yıldır bu soruyu ÖSYM soruyor. 2 yıldır. Belki de bu yıl başka bir sınıfı soracak. Ne demiş burada? Kadı, nişancı, kazasker. Yukarıdakilerden hangileri kalemiye sınıfına mensup değildir? Bakın arkadaşlarım, kalemiye sınıfında divana üye olan 3 tane görevli var. Nedir bunlar? Defterdar, nişancı ve reisül küttab. Ve bir de bunların alt birimleri var biliyorsunuz değil mi? Katipler var gibi. Dolayısıyla burada kadı arkadaşlarım ilmiye sınıfındadır. Nişancı kalemiye sınıfında, kazasker kadıları atayan adam zaten o da ilmiyede. Dolayısıyla kalemiye sınıfına mensup değildir dediğine göre cevabımız 1 ve 3 olacak sevgili arkadaşlarım. Eğer mensuptur deseydi cevap yalnız 2 idi. Evet, mensup değildir diyor bakın. 1 ve 3 olacak. Yani Denizli olacak cevabımız. Evet. Gelsin bakalım 5. sorumuz sevgili gençler. Evet, çok güzel bir AYT sorusu yine bakın arkadaşlar. Bunlar yani gerçekten gerçek sınavda çıkma ihtimali çok yüksek sorular benden söylemesi. Osmanlı Devleti'nde savaş, yangın, deprem gibi olağanüstü durumlarda halktan alınan ancak zamanla sürekli hale gelen vergi çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlarım, olağanüstü durum vergisi değil mi bu? İlk kez 2. Bayezid döneminde meydana gelen büyük depremde alınmıştı. Hatta bu depreme de biz ne diyorduk tarihçiler? Küçük kıyamet diyorduk değil mi? Küçük kıyamet. Yani yüz binlerce insan maalesef canından olmuş bu depremde, İstanbul depreminde. Ve burada 2. Bayezid depremzedelere yardım etmek amacıyla ilk defa olağanüstü bir şekilde vergi çıkartmış ve bu vergiyi depremzedelere vermiştir arkadaşlar. Aldığı vergiyi ne yapıyor? Halka dağıtıyor. Bu verginin adı nedir? Avarız vergisidir. Avarız vergisi olağanüstü durumlarda deprem, sel, yangın, felaket gibi durumlarda halktan alınan vergilere verilen isimdir arkadaşlarım. Unutmuyorsunuz bakın bunu da sorabilir. Kimin döneminde alınmıştır ilk kez? Bunu da sorabilir. Bakın bu verginin adı avarız vergisi. İlk kez kimin döneminde alınmış? 2. Bayezid döneminde alınmış. Peki hangi olaydan sonra? Küçük kıyametten sonra. Yani büyük bir deprem değil mi? Evet. 6. sorumuz gelsin bakalım.
Evet. Bakın burada yine çok güzel bir eşleştirme sorusu var. Tamamen AYT kıvamında. Okuyalım sorumuzun kökünü. Osmanlı vergi sistemi ile ilgili verilen bu bilgilerle aşağıdaki vergi türleri eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Bakalım. Bakın biri biliyorsunuz az önce açıkladım zaten. Olağanüstü hallerde alınan vergi neydi? Avarız vergisiydi. O zaman avarızı bir eleyelim. Avarız var. Gayrimüslim çiftçiden alınan toprak vergisi. Bu ispenç arkadaşlar. Bu da var. Dirlik topraklar üzerinde suç işleyenlerden alınan vergi. Bu da cerime zaten değil mi? Cerime hani ceza, suç. Bu da cerime vergisi. Cerimeyi de eleyelim. Hayvan vergisidir. Genellikle küçükbaş hayvanlar üzerinden alınır. Bu da nedir? Ağnam vergisidir. Küçükbaş hayvan vergisi. Arkadaşlar hangisi boşta kaldı? İhtisap vergisi boşta kalıyor. Cevabımız Denizli olacak. Çok güzel, şahane bir soruydu. AYT kıvamında. Evet. Gelsin bakalım 7. sorumuz. Evet, yine bakın çok okkalı ve çok seçici bir soru. Osmanlı Devleti'nde 1 öşür, 2 çift resmi, 3 adeti ağnam vergilerinden hangileri daha çok konar göçer halktan alınır? Bakın halktan alınır demiyor. Konar göçerlerden alınıyormuş. Şimdi öşür neydi? Müslümanlardan alınan onda bir ürün vergisi değil mi? O zaman bu ürün vergisi dediğine göre yerleşik hayatla ilgili bir şey bu. Çift, bir çift öküzden alınan vergi, bu da yerleşik hayat. Bak bu da yerleşik hayat. Bunlar konar göçer değil bunlar. Ama adeti ağnam arkadaşlarım konar göçerlerden alınır. Neden? Bunlar küçükbaş hayvan vergisi olduğuna göre değil mi? Yani göçebelerden alınıyor bu vergi daha çok. Cevabımız 3 olacak. Yani Ceyhan. Unutmuyorsunuz bakın burada bile kavram açıklamaya devam ediyorum size. Öşür onda bir ürün vergisi. Çift bir çift öküzden alınan vergi. Anam arkadaşlarım küçükbaş hayvancılık vergisidir. Daha çok göçebelerden alınıyor. Bakın hem açıklıyoruz hem çözüyoruz. Umarım size çok faydalı olur. Evet. 8. sorumuz gelsin. Evet bakın bu da az önceki çözdüğüm sorunun bir benzeri aslında. Osmanlı Devleti'nde ilmiye sınıfı, din, eğitim, hukuk gibi alanların hangilerinde düzenleyici bir rol üstlenmiştir? Üçü de var arkadaşlar. Dine bakar, eğitime bakar, hukuka bakar. Hepsiyle ilgili zaten değil mi? Bakın dine baktığını gösteren şey nedir? Şeyhülislam. Eğitimde hukuktan kim sorumludur? Kazasker sorumludur. Dolayısıyla bunların üçü de ilmiye sınıfının ilgi alanına girmektedir sevgili arkadaşlarım. Cevabımız Edirne. 9. sorumuz gelsin. Evet bakın bu senede buradan bir soru gene bekliyoruz arkadaşlar. Tımar sisteminden 2 yılda bir ÖSYM amca soru soruyor. Çok da güzel soruyor. Haberiniz olsun. Aşağıdakilerden hangisi dirlik sisteminin yani tımar sisteminin sağladığı faydalardan biri değildir?
Hazineden para harcamadan büyük bir orduya sahip olmuştur. Elbette, çünkü tımar sahibi aldığı asker karşılığında devlete atlı asker beslemek zorundaydı. Üretimin devamlılığı sağlamıştır. O toprak boş kalmayacak. Zaten devlet boş kalmasına izin vermiyor. Değil mi? Çift bozan vergisi var. 3 yıl ekmezse sebepsiz yere o toprağı ondan alır, başkasına verir. Böylelikle tarımsal üretim artıyor. Üretimde devamlılık sağlanıyor. Vergilerin toplanması kolaylaşıyor çünkü zaten adam ürettiği ürün üzerinden devlete vergisini veriyor. Ülkede asayiş ve düzen sağlanıyor çünkü o adam oranın asayişinden, düzeninden, güvenliğinden de sorumlu. Lakin dirlik sistemiyle devşirme sisteminin bir alakası yok arkadaşlar. Devşirme sistemi doğrudan kapı kulları ile ilgili, yani Yeniçerilerle ilgili bir şey. Tımarlı sipahilerle ilgili bir şey değil. Evet, dolayısıyla o ayrı, o ayrı. Dolayısıyla cevabımız Edirne olacaktı. 9. sorumuzun cevabı Edirne. Evet. 10. sorumuz gelsin bakalım. <clears throat> Evet, yine çok güzel yönetilenler, yönetenlerle ilgili güzel bir soru. Osmanlı Devleti'nde bir esnaf, iki köylü, üç kadı gruplarından hangileri Osmanlı toplumsal hayatı içinde reaya, bakın reaya yani yönetilenler, halk, değil mi? Bakın reaya, askeri, bunları bilmek lazım. Reaya derse yönetilenler, askeriler derse yönetenler, değil mi? Reayanın en büyük özelliği nedir? Devlete vergi verme mükellefi olmaları, değil mi? Dolayısıyla diyor ki hangileri reaya olarak kabul edilmiştir? Bakın esnaf reayadır, köylü reayadır. Lakin kadı askeridir. Arkadaşlar kadı yöneticidir. Değil mi? Ve hangi sınıftadır? İlmiye sınıfındadır. İlmiye. Evet, dolayısıyla bunu alamam. Cevabımız 1 ve 2. Evet, kadılar ya da kazaskerler yönetenler sınıfında yer alacaktır. Evet. 10. sorumuzun cevabı C. Gelsin bakalım 11. sorumuz. Evet, bakalım bu soruda bize ne demiş? Osmanlı Devleti'nde bir bölgenin gelirinin açık arttırma yani ihale yoluyla peşin para karşılığında şahıslara kiralanma sistemi aşağıdakilerden hangisidir? Burada doğrudan iltizamın tanımını vermiş bize zaten, değil mi? Hatta bu vergileri alan kişilere de ne deniliyor arkadaşlar? Bunu da sorabilir size. Mültezim deniliyor. Mültezim. Evet. Bakın arkadaşlar bunları da açıklayayım. Müsaade devletin kişi veya devlet adamlarının mallarına el koyması. Gedik iş yeri açma belgesi. Esam biliyorsunuz iç borçlanma senetleri. Malikanede üstün hizmet karşılığında komutanlara verilen toprak. Alakası bunlar arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız kesinlikle kesinlikle Denizli iltizam olacaktır. Bu kavramların hepsini açıklayalım ki arkadaşlarım. Düşen arkadaşlarım olursa diğer şıklara en azından ne olduklarını burada öğrenmiş olurlar diye düşünüyorum. Evet. 12. sorumuz gelsin bakalım. Bakın tipik bir AYT sorusu gene. Yukarıdakilerden hangisinin açıklaması karşısında yanlış verilmiştir? Bakalım. Sondan başa gideyim isterseniz. Hünkar Dairesi, padişahın yaşadığı bölüm. Doğru. Sakalar ordunun su ihtiyacını karşılar. Doğru.
Kadı adaletten sorumludur. Doğru. Enderun sarayda devlet adamı ve sanatçı yetiştiren saray akademisi zaten doğru. Lakin culus töreni şehzadelerin sancaklara gönderilmesi değildir. Şehzadelerin sancaklara gönderilmesine ne denilir? Sancağa çıkma denilir arkadaşlar. Sancağa çıkma. Peki culus töreni nedir hocam? Culus töreni tahta yeni oturan padişahın bunun karşılığında düzenlediği bir törendir ve bu törende Yeniçerilere culus bahşişleri dağıtılır arkadaşlar. Bu da bir hükümdarlık alametidir zaten. Dolayısıyla bu ifade bununla uyuşmuyor. Cevabımız 1 olacak. 1 yanlış. Yani Adana. Evet. 13. sorumuz gelsin bakalım sevgili gençler. Evet, yine çok güzel seçici bir soru bakın. Umarım düşmezsiniz bu soruya da. Osmanlı Devleti'nde aşağıdaki eyaletlerden hangisi farklı bir statüye sahip olduğu için vergi ve asker vermemiştir? Evet bakın. Budin zaten vergi veriyor. Kırım asker veriyor. Bosna vergi veriyor. Mısır vergi de veriyor. Asker de veriyor. Ama Hicaz ne vergi verir ne asker verir. Hicaz bizim için nedir arkadaşlar? Kutsaldır. Kutsal topraklarımız olduğu için. Hatta biz Hicaz'a yatırım yapıyoruz. Bırak vergi vermeyi, asker vermeyi. Kutsal topraklarımız olduğu için abicim Hicaz dediğimiz yer Mekke değil mi? Medine değil mi? Buralardan bir de vergi alacak halimiz yok ya. Asker alacak halimiz yok ya. Biz Müslüman bir devletiz. Yani Kabe'mizin olduğu bir şehirden, Peygamberimizin göç ettiği bir şehirden nasıl vergi alırız? Nasıl asker alırız? Bize yakışır mı bu? Yakışmaz. Arkadaşlar bilakis biz yatırım yapıyoruz buraya. Bakın Hicaz'a bir sürü demir yolları döşüyoruz. Değil mi? Vakıflar yoluyla bir sürü burada kalkındırıyoruz burayı, geliştiriyoruz gibi. Evet, dolayısıyla biz Hicaz'dan kutsal bir toprak olduğu için ne vergi alırız ne de asker alırız. Cevabımız Edirne. Yani Hicaz ayrı bir öneme sahip bir eyalet diyelim. 14. sorumuz gelsin. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde salyanesiz eyaletlerin özelliklerinden biri değildir? Bakın arkadaşlar, öncelikle bu soruyu yapabilmeniz için salyaneli ne, salyanesiz ne? Bunu bilmeniz lazım. Bakın salyane demek yıllık demek. Yıllık. Salyane. Neymiş salyane? Yıllık. Salyanesiz derse yıllıksız demek. Doğru mu? Salyanesiz derse yıllıksız. Tamam, burada da onu sormuş. Salyaneli deseydi yıllıklı. Arkadaşlar neye göre yıllıklı, neye göre yıllıksız? Merkeze yakınlığına ya da uzaklığına göre. Merkeze yakınsa yıllıksızdır. Merkeze uzaksa yıllıklıdır. Evet bakalım. Yöneticileri merkezden mi atanıyor bunların? Doğru. Merkeze yakın yerlerde uygulanmıştır. Bakın salyanesi dediğine göre yıllıksız. Kesinlikle. Doğru doğru. Yani çok yakın merkeze. Vergiler yıllık olarak mı toplanıyor? Hayır. Yıllıksız toplanılıyor. Düzenli olarak toplanılıyor. Tımar sistemi mi uygulanıyor? Evet. Vergi gelirleri devlet görevlilerine maaş olarak mı veriliyor? Evet. Zaten bunlar da atlı asker beslemek zorunda. Arkadaşlar ancak vergiler yıllıklı olarak değil, düzenli olarak günlük, aylık, haftalık neyse toplanılıyor. Cevabımız Ceyhan.
Bu vergilerin yıllıklı olarak toplanması salyaneli eyaletlerin bir özelliğidir. Lütfen unutmayınız. Evet, güzel ve zor bir soruydu açıkçası bu soru. Karıştırma ihtimali çok yüksek adayların. İnşallah siz karıştırmazsınız sevgili gençler. 15. sorumuz gelsin. Evet, güzel bir soru bakın gene. Gerçekten gerçek sınavda gelebiliyor. Divan üyelerinden bir soru gelebilir karşınıza. Osmanlı Devleti'nde tapu, kadastro işlerinden sorumlu divan görevlisi aşağıdakilerden hangisidir? Hepsini açıklayayım da olsun bitsin. Defterdar maliyeden sorumludur. Bütçe hazırlar, gelirleri ve giderleri hesaplar. Vezir, bunlar biliyorsunuz devlet işlerinde vezir-i azama yardımcı olurlar. Şeyhülislam, divanda alınan kararların İslam dinine uygun olup olmadığına dair fetva verir. Verdiği kararlara fetva denilir. Kazasker, kadıları ve müderrisleri göreve atayan bugünkü hem Milli Eğitim Bakanı hem de Adalet Bakanı. Nişancı, iki görevi var. Birincisi tuğra çeker, padişahın belgelerine tuğra çeker. İkincisi de fethedilen toprakları tahrir defterleri dediğimiz tapu defterlerine kaydeder. Dolayısıyla burada özelliği verilen üyemiz, divan üyemiz nişancıdır. Nişancılar bugünkü tapu kadastro memurlarıdır. Kuralları ve kanunları çok iyi bilmek zorundadırlar. Dirlikleri dağıtan bunlardır. Önemlidir ve biliyorsunuz kalemiye sınıfının da şefidir. Bir numaralı ismidir. Evet. Böylelikle cevabımızın Bursa olduğu görülüyor. 16. sorumuz gelsin. Osmanlı Devleti'nde bir müsaadere, iki devşirme, 3 tımar uygulamalarından hangilerinin devlet otoritesini güçlendirmeye yönelik olduğu savunulabilir? Bakın arkadaşlar, müsaadere zaten doğrudan devlet otoritesiyle ilgili kişilerin mallarına el koymaktı. Tımar da biliyorsunuz halihazırda hazineden tek kuruş para çıkmadan ordu yetiştiren, düzeni sağlayan, asayiş sağlayan bir sistem. Doğru. Peki hocam devşirme var mı? Devşirme de var. Niye? Bakın biz Fatih döneminde özellikle yönetimdeki Türkmen ailelerin önünü kestik ve devşirmelere rol verdik. Ve devşirmelere güç verdik değil mi? Niye? Çünkü arkadaşlar bu aileler devletin başına sıkıntı çıkarabilirdi. Örnek vereyim, Çandarlı ailesi. Fatih ne yaptı Çandarlı'yı? Önce azletti, sonra hapsetti, en sonunda da katletti. Değil mi? Dolayısıyla devşirme sistemiyle zaten padişahın devşirmeler üzerinde kulluk hakkı yok mu? Var. Doğrudan istediği an canını alabilir padişah. Dolayısıyla bu da merkezi otoriteyi güçlendirir mi? Evet, güçlendirir. Cevabımız o nedenle 1, 2 ve 3 olacak sevgili gençler. Yani Edirne. Evet, devşirmenin neden olduğunu umarım anlamışsınızdır arkadaşlarım. 17. sorumuza gelsin. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde belediye işlerinden sorumlu görevliye verilen addır? Bakın arkadaşlar, bilgi sorusu AYT kıvamında. Hepsini açıklayayım olsun bitsin. Şehremini İstanbul'un Büyükşehir Belediye Başkanı'dır. Burada söz edilen görevlimiz Adana Şehremini'dir. İstanbul'un sadece bir tane İstanbul'da var zaten. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. O da özel bir yönetime tabi olduğu için. Muhtesip zabıta görevlisi, çarşıyı pazarı denetler. Subaşı gerek kazalarda, gerek sancaklarda, gerek eyaletlerde güvenliği sağlayan komutan.
Lala, şehzadelerin eğitmenlerine verilen isim. Naip de bir şeyin vekili demek. Vekil demek. Vekil. Evet. Kadı naibi derse kadı vekili. Cevabımız Adana arkadaşlarım. İstanbul'un Büyükşehir Belediye Başkanı'na ne diyormuşuz? Şehremini diyormuşuz. Dikkat. 18. sorumuz gelsin. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde taşra teşkilatında yer alan görevlilerden biri değildir? Taşra ne demek? Merkezin dışında kalan her yere biz taşra diyoruz. Bakın. Tamam. Sancak Bey'i var mıdır? Vardır. Kadı adaleti sağlar. Sancak Bey'i yani sancakların yöneticisidir. Subaşı sancakların güvenliğinden sorumludur. Muhtesip sancaklarda veya eyaletlerde çarşıları, pazarları, esnafları denetler. Lakin Kubbealtı vezirleri arkadaşlarım bunlar taşra teşkilatında değil. İstanbul'daki merkez teşkilatında yer alırlar. Ve zaten rütbece en yüksek burada vezirlerdir. Cevabımız Ceyhan. Kubbealtı vezirleri padişahın vezirleridir. İstanbul'da bulunurlar. Devlet işlerinde vezir-i azama yardımcı olurlar. Dolayısıyla bunlar taşra değil merkez olacaktır. Evet. 19. sorumuz gelsin. Evet, yine çok seçici bir soru. Lütfen dikkat keselim bu soruya. Osmanlı Devleti'nde aşağıdaki padişahlardan hangisi döneminde çıkarılan kanunname kendinden öncekileri de kapsaması yönüyle ilk olma özelliğine sahiptir? Yani ilk defa kanunnameyi kim çıkarttı? Aslında o soru bize bunu soruyor. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde ilk kanunnameyi çıkartan Fatih Sultan Mehmet'tir. Ve çıkarttığı kanunname de nedir? Kanunnameyi Ali Osman. Yani Türkçesi nedir? Kardeş katli yasası. Doğru mu? Devletin bekası için, nizam-ı alem için öz karındaşını öldürmek caiz ola. Ekseriye ulema buna fetva vire. Değil mi? Kardeş katli. Evet, bu doğrudan merkezi otoriteyi güçlendiren bir şey. Taht padişahındır diyor Fatih Sultan Mehmet. Dolayısıyla bu kanunname zaten Osmanlı'nın bildiğimiz kadarıyla çıkarılan ilk kanunnamesidir. Cevabımız Bursa olacak. Yani 2. Mehmet, Fatih Sultan Mehmet olacak değerli arkadaşlar. 20. sorumuz gelsin. Aşağıdakilerden hangisi İstanbul'un yönetiminden sorumlu görevliler arasında yer almaz? Evet, bakalım. Sadrazam İstanbul'un genel düzeninden sorumludur. Taht kadısı İstanbul'daki adalet işlerinden sorumludur. Şehremini İstanbul'un belediye başkanıdır. Yeniçeri Ağası İstanbul'un güvenliğinden sorumludur. Bugünkü İstanbul Emniyet Müdürüdür. Değil mi? Ama Sancak Bey'i arkadaşlar o sancaklar yöneticidir. Peki İstanbul bir sancak mı ki? Özel bir yönetim. Dersaadettir. Özel bir yönetim var. İstanbul'da Sancak Bey'in işi yoktur arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. Sancak Beyleri taşrada sancakları yönetmekle zorunlu olan görevlilerdir diyelim. Onun üstüne Beylerbeyi. O da eyalet yöneticisi demek zaten. <clears throat> Evet, 21. sorumuz gelsin bakalım.
Çok güzel bir soru bakın yine. Osmanlı Devleti'nde hükümdar çocuklarının deneyim kazanması için eyaletlere yönetici olarak atanması uygulamasına verilen ad. Sancağa çıkmadır ya, başka ne olacak değil mi? Cevabımız Ceyhan. Bakın Beşik Ulemalığını da açıklayayım hemen. Hepsini açıklayalım. Beşik Ulemalığı medreselerin bozulmasına neden olan alimin oğlu alimdir anlayışı. Artık medreselerde artık seçimle değil, tecrübeyle, liyakatla değil, babadan oğula geçen bir saltanat sistemine dönüşmüş. Bu da bizim medreselerimizi bozmuş. 17. yüzyılda ortaya çıkıyor. Devşirme biliyorsunuz Yeniçerilere, kapı kullarına uygulanan bir sistem. İskan yerleştirme demek Balkanlarda fethedilen yerlere göçebe Türkmenlerin yerleştirilmesi politikası demek. Pençik'te savaş esirlerinin 5'te 1'i alınır asker yapılırdı. Devşirmenin öncülüdür zaten. Evet. Böylelikle cevabımızın Ceyhan olduğunu görüyoruz. 22. sorumuz gelsin. Çok güzel bir soru yine. Tımar sisteminde köylünün sorumlulukları arasında durumlarından hangileri gösterilebilir? Bakın tımar sisteminde köylü sebepsiz yere toprağını boş bırakamaz. Doğru. Ürettiği ürünün vergisini öder. Öşür mü ödüyor artık? Ne bileyim aşar diğer adıyla. Artık ne veriyorsa ispenç mi? İspenç ödemez de yani işte öşür vergisini öder. Değil mi? Yani efendim ağanamsa ağanam vergisini öder. Değil mi? Gelirinin belli bir bölümüyle asker yetiştirmek. Tamam doğru. Bu da doğru arkadaşlar. Çünkü ispenç vergisini verenler gayrimüslimlerdir. Müslümanlar vermiyor. Evet bunların hepsi var arkadaşlar. Tımar sisteminde köylünün sorumluluklarıdır bunların tamamı. Cevabımız Edirne. 1, 2 ve 3'tür. Evet. 23. sorumuz gelsin bakalım değerli gençler. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde padişahın görevlerinden biri değildir? Sınırların güvenliğini sağlamak. Tabi doğru. Halkın ekonomik ve sosyal refahını sağlamak. Elbette. Sosyal devlet. Yönetim altındaki insanlara karşı adaletli olmak. Elbette. Şer'i hukuk kurallarını koymak. Hayır, böyle bir şey yok. Şer'i hukukun kaynağı nedir? Kur'an'dır, sünnettir, icmadır, hadistir. Padişah kafasına göre şer'i kanun koyamaz. Kanunlara uygun olarak ülke yönetmek. Tamam doğru. Cevabımız Denizli arkadaşlar. Yani şer'i hukuktan sorumlu en baba görevli kim? Şeyhülislam Efendidir değil mi? Baş müftü. Dolayısıyla padişahların şer'i hukuk kuralı koyma gibi yetkisi yok ama örfi hukuk derse tamam eyvallah. O padişahın çıkarttığı kanunlar zaten çoğu örfidir değil mi? Kanunnameler, adaletnameler vesaire. Ama şer'i hukuk derse şer'i hukuk dini hukuk demek çünkü. Cevabımız Denizli olacak sevgili gençler. 24. sorumuz gelsin. 1. Masrafları devlet tarafından karşılanırdı. 2. Genellikle devşirmelerden seçilirdi. 3. Dirlik sistemi sayesinde geçimlerini sağlamışlardır. Yukarıdakilerden hangileri Kapıkulu askerlerinin özelliklerinden değildir? Kapıkulu askerleri dediği devşirme ordusu değil mi? Türk İslam devletlerindeki karşılığı neydi? Gulam ordusuydu. Gulamanı saray ordusu. Şimdi masraflarını devlet mi ödüyor? Tabi devlet ödüyor. Culus bahşişi, sefer bahşişi, ulufe maaşı gibi. Genellikle devşirmelerden mi seçiliyor? Elbette. Ama dirlik sistemi sayesinde geçimlerini sağlayanlar kapı kulları değil, tımarlı sipahilerdir arkadaşlar. Adı üstünde tımarlı sipahi. Atlı askerler yani değil mi? Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Cevabımız 1 ve 2'dir arkadaşlarım, Ceyhan.
Evet. 25. sorumuz gelsin bakalım sevgili gençler. Osmanlı Devleti'nin kuruluş yıllarında pençik, tımar, devşirme uygulamalarından hangileriyle ordunun asker ihtiyacı karşılanmıştır? Bakın, Osmanlı Devleti'nin kuruluş yıllarında pençik sistemi var. Devşirme sistemi var. Tımar sistemi de var. Bunların hepsi bizim asker ihtiyacımızı karşılayan sistemler arasında gösterilebilir. Pençikle devşirme Yeniçeriler üzerinde uygulanıyor. Tımar da tımarlı sipahiler için uygulanan bir sistem. Dolayısıyla bunların üçü de devletimizin ordu ihtiyacını karşılayan kurumlar arasında yer alıyor. Cevabımız 1, 2 ve 3'tür. Yani Edirne. Evet, böylelikle kültür medeniyet sorularımızın sonuna geldik. Şimdi kısa cevaplı sorularımız geliyor. Haydi bakalım. Gelsin bakalım birinci sorumuz. Birinci soru, Fatih Sultan Mehmet döneminde açılan modern üniversitelere verilen ad nedir? Yani zamanın en çağdaş, en mükemmel üniversitelerinden biriydi. İkinci sorumuz, İkinci Dünya Savaşı'nda Adolf Hitler'in İngiltere'ye karşı başlattığı hava harekatının adı nedir? Hatta arkadaşlar Alman Hava Kuvvetleri büyük bir zarara uğrayarak bu harekatı başarısızlıkla tamamlayacak. Bir sürü uçağını Adolf Hitler'in önderliğindeki Almanya kaybedecek. İngiltere güzel bir savunma yapacak ve Almanları geri püskürtmeyi başaracaktır bu harekatta. Bilin bakalım bu harekatın adı nedir? Evet. Böylelikle arkadaşlarım bugünkü Osmanlı Kültür Medeniyet videomuzun da sonuna geldik. Hiç merak etmeyin. Akşam TYT ve AYT videoları yine yayında olacak. Yine sizlerleyiz arkadaşlar. Sizden ricam kanalıma like atıp abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonuçlarınızı da yorumlarda belirtirseniz çok makbule geçer arkadaşlarım. Kendinizi bir deneyin bakalım. Hepinize teşekkür ederim. Akşam görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.